BREVİBLOC PREMİKS on miligram iki yüz elli mililitre solüsyon nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. BREVİBLOC Esmolol adı verilen bir ilacı içerir. Bu ilaç, beta blokörler adı verilen bir ilaç grubuna dahildir. Etkisini kalp atım kuvveti ve hızını kontrol ederek gösterir. Ayrıca kan basıncınızın düşmesine de yardımcı olabilir. Aşağıdaki hastalıkların tedavisinde kullanılır. Kalp atış sorunları, kalbiniz çok hızlı attığında hızını ve kuvvetini kontrol altına alır. Normalde yirmi dört saatten uzun süreyle kullanılmaz. Kolunuzdaki bir toplar damara uygulanmış bir iğne yoluyla yavaş yavaş enjekte edilecektir. Doktorunuz sizin ne kadar ilaca gereksiniminiz olduğuna ve ne kadar süreyle kullanacağınıza karar verecektir. Yaşlıysanız doktorunuz size bu ilacı daha düşük bir dozda uygulamaya başlayacaktır. İştahsızlık, endişe hali veya depresif hissetme, baş dönmesi, sersemlik hali, uyku hali, baş ağrısı, karıncalanma ya da iğne batması hissi, dikkati toplama güçlüğü, ani bilinç kaybı, bayılacakmış gibi hissetme, kasılma nöbetleri, konuşma bozuklukları, görme ile ilgili sorunlar, kalp atışlarının yavaşlaması, kalp atışlarınızı kontrol eden elektriksel uyanlarla ilgili sorunlar, akciğer atardamarlarında basınç artışları gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.